Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet Oğuzhan Hocam. 2023'ün Şubat ayında ikizleri neler bekliyor?
Sevgili ikizler, şimdi çok uzun zamandan beri biliyorsun Mars İkizler Burcu'nda ve Mayıs başına kadar da aslında Mayıs başına kadar da tüm gölge etkileriyle İkizler Burcu'nda etkilerine devam ettiriyor. Fakat retro hareket bitti. Aldebaran'a kadar retro yaptı. Aldebaran'dan itibaren ilerlemeye başladı. Bu bizim için güzel haberdir. Neden? Dürüstlük sınavları, imtihanlar, kavga, dövüş, çatışma, yanında yardımcılarla gerginlik, sağlık sorunları, bunların hepsi yaşandı. Fakat şöyle söyleyeyim, dost ve kardeş diyebileceğimiz Aslan Burcu'nda Dupe üzerinde 5 Şubat'ta çok kuvvetli süper dolunay etkisinde bir dolunay var. Şimdi Dupe gibi aslında Dupe güzel bir yıldızdır. Yani ezoterik ve spiritüel astrolojide başarı. 7 Rishi'nin büyük ayının en güçlü yıldızıdır. Büyük ayı da arkadaşlar gökyüzünde cezve dediğiniz var ya, halk adına böyle baktığımızda cezve olarak gördüğünüzün en önemli yıldızıdır.
Aynen.
Alttaki yıldızlardan biri, kuyruk yıldızlarından biridir. Ve çok kuvvetli ve çok iyi bir yıldızdır Dupe. Aslan Burcu'nun alfası büyük ayının alfasıdır. Ursa Majoris 7 rişisinden en güçlüsüdür. Ve şans, <clears throat> ödül, başarı, değer, seyahat, yolculuk, güzel imza, yeni tanışmalar, aşk ilişkilerinde başarı ve belirgin olarak da kariyerde yükselişe sebebiyet verir. Bu etkiyi ayın 4'ünde, 11'inde, 17'sinde, 21'inde çeşitli şekillerde görecekler. Ve ayın orada 14 Şubat'ta da çok güzel bir gezegen döngüsü alacaktır. Venüs ile Neptün'ün yapmış olduğu bu göksel kombinasyon kavuşum ki Mars orada onlara biraz kara gelse de biraz sevgilileriyle ilgili belki karı koca bazı gerginlikler, bazı çatışmalar, bazı gerginlikler olabilir ama bazen unutma, gerginlik tutkuya da sebebiyet verir. Mars enerjisi öfkedir. Mars enerjisi seks enerjisidir. Bazen öfkenin yaratmış olduğu cinsellik, cinselliğin yaratmış olduğu öfke gibi konular zaman zaman ortaya çıksa da ikizler burçlarının çoğunun kendilerini çok daha enerjik hissedeceği, kavganın, dövüşün, çatışmanın biraz daha azalacağı ve daha kuvvetli ve daha heyecanlı bir süreç geliyor. Seyahatler, yolculuklar, eğitim vermek, eğitim almak, medyaya çıkmak, radyo, televizyon gibi konular gündemde. Yönetici gezegenleri yanca Merkür, Plüto arasında kavuşumda. Ne dersin?
Onu soracaktım ben de.
Şimdi bir de 8. evde.
8. evde parayla ilgili manipülasyon var.
Aynı zamanda tutku şehveti etkiler mi?
Tutku ve şehvet konuşmaları. Tutku ve şehvet konuşmaları, edepsiz ve şey konuşmaları. Merkür Plüto kavuşumu aslında gizli duygular, gizli fantaziler, gizli cinsellik, cinselliğin orada gizlileşmesi ve underground bir hale gelmesi. Eşler arasında underground fantazilerin ve zihinsel olarak bunların ortaya çıkması. Gri'nin 50 tonu var yani ikizler. <laughs> Sizin için. Biraz daha az birbirinizi hırpalayın ama orada <laughs> Merkür Plüto kavuşumlarında biraz az hırpalayın birbirinize. Yalnızca tabii ki bu bazen de oradaki Lilith'in etkisiyle beraber Lilith aslında çünkü araya girenler, manipüle edenler, aşk ve ilişkilerde kıskançlıklar biraz da üniversite gençleri arasında ve artık genç kız, erişkin kadınlık arasında erkek ve kadınlarda arkadaşların birbirini satmasına sebebiyet verir. Arkadaşının neydi o ya? Dario Moreno muydu neydi? <laughs> Arkadaşımın aşkı parçaları falan var ya. İşte o gezegen açılarıdır. <laughs> Yani 14 Nisan Venüs döngüsüne girmeden. Ondan dolayı 14 Şubat'a falan dikkat etmek lazım. Ama 17 Şubat'ta sağlığa dikkat, gerginliğe dikkat, kavgaya, çatışmaya dikkat. 21 Şubat'tan itibaren Deneb Adige denilen yıldızla beraber kariyer hayatınızda ev ve yaşadığınız yerle ilgili güzel haberler gelecek. Bir kısmınız aile, aile büyüklerinden destekler alacaksınız. Bu kısım iyi. Bunlarda hiçbir sorunumuz yok. Ama orada Neptün'ün etkisi evinize su basmasın, <laughs> aman dikkat. Evle ilgili su, evle ilgili su basma, boya ile ilgili sorun, mal sahibiyle ilgili bir gerginlik, mal sahibinin kirayı arttırma arzusu, bu tip çatışmalar ortada bunların hepsine. Çünkü iyi bir yıldızdır Deneb Adige. Onun üzerinde olduğu için rahatlıkla çözeceksiniz. Şu önemli bizim için sevgili ikizler. Şimdi tabii ki Uranüs'ün 12. ev çizgisi üzerinden 3-9, 4-10 kasları üzerindeki gezegen döngüleri trafiğe dikkat etmeleri lazım. 5, 6, 7. Bunda trafiğe çok dikkat etmemiz lazım. 17, 21, 26. Nedir? Trafikte ani gerginlikler, bir yolculukta olabilecek problemler, seyahate gidersin, pasaportu kaybedersin, bavuluna dikkat et. Yeni bir cihaz arabilirsin, elektronik bir cihaz arabilirsin. Beklediğin, parasını ödediğin bir araba direkt orada sana gelebilir. Elektroniğine dikkat et. Fabrika çıkışı bir arıza olur. Sana ne diyeyim X lastik vereceklerini söyleyip Y lastik verebilirler. Bunlarda da sorun olabilir. Dikkatli ol, aklını başına al. Sevgiler.